Kaleydoskop'a hoş geldiniz. Ben Ercüment Sezen. Hatırlarsınız geçen hafta kaleydoskop nedir, ne değildir, neye benzer, neyi çağrıştırır bunları anlattım. Bu hafta ise kaleydoskopumuzu güzel bir konu olan ilişkiler konusuna getiriyorum. Biliyorum evet, ilişkiler şimdi herkesin ağzına pelesenk olmuş bir konu değil mi? Herkesin yorum yaptığı, fikir beyan ettiği bir şey. Ayşe teyze, Ahmet dayı, genç Mert. Yani herkesin fikri var bu konuda. Ama en çok kimin fikri var? Kim konuşuyor bu konuda? Sosyal medyaya bir bakın şöyle. Çoğu ilişki uzmanı diye geçinen şarlatanlar. Evet. Biz, biz burada böyle bir şey bahsetmeyeceğiz. Böyle bir şeyden konuşmayacağız yani. Ama şarlatanlar ne yapıyor? Öncelikle ondan bahsedeyim ki daha iyi anlayabilin. Çok iyi giden bir ilişkiniz var. Sorunsuz. Herkes gibi problemler yaşadığınız bir ilişki olabilir. Sıradan, rutin problemler. Ama bu şarlatanlar sizi öyle bir noktaya getiriyor ki ilişkinizi bozuyorlar. Siz kendinizi bilen birisiniz. Partneriniz e, keza öyle. Ya da sosyal çevreniz, arkadaş çevreniz. Çok iyi bir çevreniz var. Ama bu şarlatanlar, özellikle bunların bu saçma sapan tavsiyeleri yüzünden sizler ilişki dinamiğini bozmak zorunda kalıyorsunuz. Size aşıladıkları şey yüzünden. Yani sosyal medyanın gerçekten böyle bir tarafı var. Manipülatif bir tarafı var. Bunu ayrıca e, dijital bağımlılık konusunda çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz bu konuda kitabım e, çıkmak üzere. Hala bekliyorum. Dönüş yapmalarını bekliyorum. Dönüş yaparlarsa bir an önce çıkacak ve bu konuya ayrıca değineceğiz. Dijital sürecin, e, dijital hakimiyetin ilişki, e, ilişkilerimizi nasıl dönüştürdüğünü, nasıl bozduğunu çok daha detaylı anlatacağım. Neyse, ilk olarak dedim. Bu konuda şarlatanlar var. İlişki, gerçek ilişki uzmanları var, profesyoneller var. Bunların ayırdığını iyi yapmak lazım. Yani size hangisi lazım? Şarlatan mı lazım? İlişkilerinizi daha da berbat edecek şarlatanlar mı lazım, yoksa sizi bir yerden alıp daha yukarı taşıyacak, daha iyi bir noktaya taşıyacak uzmanlara mı ihtiyacınız var? Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ama hocam yani bunu nasıl anlayacağız? Nasıl ayırt edeceğiz? Haklısınız, evet. Ee, önce kendinize yönelin. Kendinizi dinleyin. Neden diyeceksiniz? Aslında herkes bir anlamda ilişki uzmanıdır. Doğru. Çünkü bizler öznel deneyimlerimizden yola çıkarak bir şeyleri anlamaya, açıklamaya çalışırız. Yani benim bir ilişkim var ve bunun üzerine düşünmeye başlarım. Çevremdeki insanların ilişkileri vardır, örüntüler vardır, paternler vardır. Bunları anlamaya çalışırım. Neler olup bittiğini yorumlamaya çalışırım. Bu neden böyle? Bu niye böyle? Bu neden böyle davrandı? Şimdi ne olacak? Peki şimdi ne yapmalıyım? Gibi çıkarımlar yaparız. Bunlar bizim doğal, rutin süreçlerimizdir. Zihinsel süreçlerimizdir, bilişsel süreçlerimizdir.
Biraz buna kulak verdiğimiz zaman, yani sezgilerimize de kulak verdiğimiz zaman aslında kendi uzmanlığımıza da güvenebiliriz. Bu şu demek değil, bu şarlatanlar da kendi sezgilerinden yola çıkıp anlatıyor o zaman ama siz onlara şarlatan diyorsunuz. Bu böyle bir şey değil. Bunlar sezgilerinden falan yola çıkarak anlatmıyorlar. Onların amaçladıkları başka bir şey var. Kendi doğruları, gerçekleri değil sadece. Yani çarpık düşünceler ve fikirler üretiyorlar. Ve başkalarının çarpık düşüncelerini anlatmaya çalışıyorlar. Bizim burada yapmak istediğimiz şey bunun tam tersi. Size gerçek doğru yolu göstermek. Bir şekilde ilişkilerinizi nasıl düzeltebileceğinizi, nasıl anlayabileceğinizi, ilişki dinamikleri nasıl anlayabileceğinizi size göstermeye çalışıyoruz. Bunu lütfen böyle düşünün, böyle algılayın ve size söylenen her şeyi olduğu gibi kabul etmeyin. O zaman şarlatanla uzmanın arasındaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Yani birini dinlemeyin sadece. Doktora gittiğiniz zaman bile işte sizin bir rahatsızlığınız varsa başka doktorlara da gidiyorsunuz değil mi? Yani emin olmak adına acaba bu doktor neden bana böyle söyledi? Şimdi benim ameliyat olmam gerekiyor. Bana böyle söylüyor ama belki öteki doktor hayır diyecek. Yani bu kadar e, böyle bir komplike bir duruma gerek yok. Biz farklı şekillerde tedavi edebiliriz seni diyecektir. Öteki başka bir yorum katacaktır. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Yani bu çok önemli bir şey. Ama neden ilişki konusunda e, tek birinin söylediğini doğru kabul ediyorsunuz? Evet, bu mutlak doğrudur, gerçektir. Hayır, bir kere bunu reddettiğinizde, bu ben de dahil, ben ilişki uzmanı değilim. Ben aile sosyal destek uzmanıyım. Bir aile nasıl inşa edilir? E, ki bunu da deneyimlemiş birisi olarak size söylüyorum. Nasıl inşa edilir? Yapı taşları nelerdir? Nasıl sürdürülebilir? Nasıl sürdürülemez? Bu konularda uzman biriyim ve size e, deneyimlerimi, hem öznel deneyimlerimi hem de bilimsel verilere dayanarak bir realiteyi anlatmaya çalışıyorum burada. Yani bu önemli bir şey. Bunu fark ettiğinizde, idrak ettiğinizde uzmanla şarlatanı daha iyi ayırt edeceksiniz. Biraz kendi sezgilerinize de güvenin. Size yol gösterecektir. Tıkandığınız noktalarda, gerçekten problem yaşadığınız noktalarda sezgilerinize de güvenin. Emin olmadığınız noktalarda sezgilerinize güvenin, hareket edin. Bu şekilde çok daha net, berrak bir görüşe sahip olacaksınızdır. Her neyse. Şimdi bizim asıl konumuz ne? Asıl, asıl konumuz e, ilişki dinamiğindeki ilgi meselesi. Bugün biraz bunu açıklamak istiyorum. E, bazen konudan konuya atlayabilirim ki bu benim anlatım biçimimdir. Yani buna alışkın olmanız gerekir. E, belki ileride daha da alışacaksınız buna. Kendimi bu konuda dönüştürmek istemiyorum öncelikle. Net ve e, rasyonel bir insanım, bir adamım. Bu yüzden bu konudaki düşüncem, görüşüm net. Farklı konular açık kalır ama sonra döneriz, açıklamaya çalışırız.
Şimdi ilişkiler konusunda dediğim gibi ilgi meselesi. İlgi meselesi önemli bir kavram, önemli bir konu. Çünkü ben bunu gözlemli, gözlemliyorum. Yani çevremde, çevremdeki insanların ilgi konusunda problemler yaşadığını görüyorum. Yani biriyle bir iletişim kuracak, etkileşim kuracak, işte bir sevgili edinecek kendi deyimiyle, tabiriyle. Sonra o kişiden beklediği ilgiyi alamayınca ciddi anlamda problem yaşamaya başlıyor bu kişi. Kendini sorgulamaya başlıyor. Ben nerede yanlış yaptım? Nerede hata yaptım? Belki bir buluşma gerçekleşti. Belki bir gör- görüştüler, bir şekilde konuştular. Her şey yolundaydı aslında, olması gerektiği gibiydi. Ama sonra ilgi kesilince veya ilgi azalınca ya da beklentiler karşılanmayınca kişi şöyle düşünmeye başlıyor. O zaman ben nerede yanlış yaptım? Hemen retroaktif bir duruma geçiyor. Süreci sorgulamaya başlıyor. Acaba konuşurken şunu söyledim de bundan dolayı mı şu an benimle ilgilenmiyor? Acaba acaba fazla mı konuştum? Acaba az mı konuştum? Acaba onu üzecek bir şey mi söyledim? Yani <laughs> farkındasınız değil mi? Bir buluşmada, biriyle yeniden ilk kez tanıştığınızda bu tür sorgulamalar yapmanız aslında çok da rasyonel, mantıklı değil. Yıllardır tanıdığınız biri için bunu düşünüyorsanız evet, çok mantıklı. Yani her zaman tanıdığınız biri var diyelim hayatınızda ve size bir anda ilgisini kesmeye başladı. Bir şeyler oluyor. Fark ediyorsunuz, bir şeyler değişiyor. O zaman sorgularsınız. Evet. Yani nerede yanlış yaptım? Yanlış bir şey mi söyledim? Kalbini mi kırdım? İncittim mi? Ne oldu? Sorarsınız, ona da sorarsınız. Ama yeni bir ilişkide daha yeni tanıdığınız biri için bu kadar çok sorgulama yapmanız çok rasyonel değil, çok mantıklı değil. Benim gözlemim bu. İlk gözlem bu. O yüzden kişi sizinle ilgilenmediğinde, ilgisini kestiğinde, azalttığında kendinizi sorgulamayı bırakın. Şu olabilir. Eğer sürekli ilişkilerinizde bu sorunu yaşıyorsanız, yani birini tanıyorsunuz, tanışmaya başlıyorsunuz. Bu arada söylediğim şeyler kadın erkek, yani tüm genel e, ilişki biçimleri için söylüyorum. İlk kez tanıştınız, sorun yaşadınız, ilgisi azaldı. Bir sonraki kişide de aynı sorunu yaşadınız. Bu bir örüntü haline geldi. O zaman kendinizi sorgulayın. Belki sosyal beceriniz zayıftır. Belki iletişim kurmakta sorun yaşıyorsunuzdur. Belki üslubunuz, tarzınız yanlıştır. Belki seçtiğiniz o profildeki kişiler e, sizde bu tür uyarımları tetikleyecek biridir. Birçok faktör olabilir. Evet, buna katılıyorum. Ama genel olarak böyle bir durum söz konusu değilse o zaman kendinizi sürekli sorgulamanın bir anlamı olmayacaktır. İlgi kesildiğinde, azaldığında siz de bakış açınızı başka bir yöne çevirin. İlgilenmek zorunda değilsiniz. Enerjinizi oraya harcamak, oraya yöneltmek zorunda değilsiniz. Bir kere bunu anlayın lütfen. Ve e, Doğal çekicilik diye bir şey var. Yani bu içeriden gelen bir şey, içgüdüsel gelen bir şey olan bir şey. Biriyle tanıştığınız zaman siz ne yaparsanız yapın, eğer size karşı bir ilgisi varsa, siz ona çekici geliyorsanız zaten olay bitmiştir. Size ilgi duyacaktır, sizinle iletişim kurmaya çalışacaktır. Gerçek problemleri yoksa, sorunları yoksa, hayatında bazı şeyler gerçekten tepe taklak gitmiyorsa o zaman her şey rayına girecektir ve sizinle iletişim kurmaya çalışacaktır. Ama e, bunlar yoksa, yani hayatında problem yok, sorun yok ve bir ilişki içerisinde olmaya çalışıyorsunuz, tanımaya çalışıyorsunuz birbirinizi. Gerçekten o desire, yani o tutku ve arzu yoksa ne yaparsanız yapın. Hani eskilerin deyimiyle ağzınızla kuş da tutsanız o ilişki zaten yürümeyecek. Sizin e, böyle akrobatik hareketler yapmanıza, işte ne bileyim durumu romantize etmenize, kadın erkek fark etmez. Yani bin bir türlü böyle yaratıcılık geliştirmenize gerek yok. Size ilgi duyuyorsa sizin doğallığınıza, samimiyetinize, kendiniz oluşunuza zaten saygı duyacaktır. Sizi böyle sevecektir. İlgisini gösterecektir. Belki az, belki fazla. Sizinle ilgilendiğini gösterecektir. Ama bu değişmeyecektir. Sizi tanır. Sonra yanlış giden, giden bir şeylerin olduğunu görür. Belki sizde ters giden bir şeyler vardır. Sonra sizi tanıdıktan sonra ilgisi azalır ya da artar. Ama ilişkinin başında o desire, yani tutku ve arzu yoksa ne yaparsanız yapın bu değişmez yani. Bunu size net bir şekilde söylüyorum. İlişki konusundaki benim gözlemlediğim en önemli şeylerden biri ilgi meselesidir. Çünkü ilişkinin başında olan bir şey olduğu için bu ilgi meselesini bir düşünün. Kendinize sorun. Ben eğer bu tür problemler, sorunlar yaşıyorsanız ben neden böyle sorunlar yaşıyorum? Neden kendimi sorguluyorum? Daha ilişkinin en başında bana karşı ilgisi olmayan birisi için neden bu kadar çaba sarf ediyorum? Bunu bir düşünün. Bunu birçok kişi yapıyor üstelik. Çevremdeki birçok kişinin yaptığını görüyorum. Sosyal medyaya girip bakabilirsiniz. Yani orada da görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Biraz bunu erkekler daha fazla yapıyor. Evet. Çünkü erkekler kadınları elde etmeye çalışıyor. Bunun için çok fazla efor sarf ediyorlar, çaba sarf ediyorlar. Oysa durum böyle değil. Yani kadın kadın da bunu istemez ki ayrıca. Doğal olarak çekici gelen birisini zaten tercih edecektir. Bu yüzden siz bir şey yapmasanız bile varoluşunuzla çekici geliyorsanız o kadına, o kadının ilgisi devam edecektir. Bir problem, bir sorun yoksa, bir anomali, patolojik bir durum yoksa.
Evet, böyle ee, biraz değinmeye, anlatmaya çalıştım ilgi meselesine. Daha detaylı bir şekilde daha sonra gireceğiz, anlatacağız. Bunun devamı gelecektir çünkü. Ama şunu söylemek istiyorum. E, Kaleydoskop sadece ilişkiler konusunda e, fikirler üretecek bir platform değil. Birçok konuda, birçok e, alanda fikirler üreteceğiz. Yaratıcılığımızı sergileyeceğiz. Bu geniş bir yelpaze, bir skala, öyle düşünün. İlişkiler bunun önemli bir ayağı. Neden? Çünkü Kaleydoskop toplumsal yapıyı analiz ediyor. Ben de bir sosyoloğum ve yapmam gereken şey toplumsal yapıları, dinamikleri analiz etmek. İlişkiler de bunun önemli bir kısmı. Yine hatırlatıyorum. Şarlatanlara dikkat edin. Sizi manipüle etmeye çalışan kişilere dikkat edin. Uyanık olun. Gözleriniz hep açık olsun. Beni izlemeye devam edin. Yorumlar yazın. Fikirler üretelim beraber. Konuları paylaşalım, tartışalım. Söylemek istediğiniz şeyler olursa bana ulaşabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Her türlü konuda yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.